Arkadaşlar merhaba. İzmir Dolphin Karavan Kısıkköy'den selamlar, sevgiler karavan sever dostlarım. Yine bugün bir yeni karavan teslim etmenin heyecanını yaşıyoruz. Bir motokaravan, arkamda gördüğünüz motokaravana. Ee, bugün tüm işlemleri bitti. Aracımız hazır. Ve aracı size tanıtmak için Atilla Savaşçı Bey ile birlikte size bu aracı arkadaşlar anlatacağım. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun. E, lütfen beğen tuşuna basın ve yorumlarınızı e, eksik etmeyin. Her türlü yoruma cevap verilecektir. Bilgi istiyorsanız, istekleriniz varsa lütfen arkadaşlar bize bu kanaldan başvurabilirsiniz. Teşekkürler. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Atilla Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler iyi misiniz?
Yine sizi mutlu ve sevinçli görüyorum. Yeni bir araç bitmenin heyecanını herhalde yaşıyoruz.
Vallahi yaşıyoruz. O kadar güzel ki bunu anlatmak mümkün değil.
Çok güzel. Bu yeni aracımız bir motokaravan bitmiş şeyini.
Evet, evet.
E, nedir özellik? Kaç model?
Bu iki bin on altı model bir araba. Ee, Fiat Ducato. Ee, dolayısıyla güzel bir araç. Ee, bunu e, bir beyefendiyle bir hanımefendiye yaptık. Bir İzmirli bir beyefendi ve hanımefendi.
İzmirli.
Ee, kendi istekleri doğrultusunda renkler falan kendilerinin seçeneği oldu tamamıyla. Bunu tanıtacak olursak, malum her zaman kullandığımız gibi kesinlikle ithal karavan camı. Ee, iki yüz yirmi girişimiz. Bu tarafa torunlarının ismi, Dolphin yazısını kaldırdık. Kendi istekleri üzerine bunu yaptık.
Çok güzel.
Ee, öbür tarafta diğer torun ismi. Yine bir karavan camımız. otuza yetmiş. Su girişimiz.
Girişi.
Dış duşumuz soğuk sıcak. Turma boilerımız. B on ısıtıcımız.
Evet.
Arka kameramız. Bu kamerayla sürüş esnasında da kullanabiliyor. Aynı zamanda geri gelişte de direkt kullanabiliyor.
E, Truma Boiler ve onun kazanı. Her zaman gibi e, işlediğimiz su sistemimiz. Hidroforumuzun olduğu yer. Genişçe bir bagaj çıkıyor meydana. Standartımızı biraz daha yükselttik. E, tamamıyla basınç tüpünü de işin içine koyduk ve e, normal tüpümüz. Müşterimizin isteği üzerine okuma lambalarını taktık. E, kendisinin isteği üzerine tamamıyla e, renkleri ona göre belirledik. Gayet şık bir tasarımı araçı oldu. Yatak aşağı yukarı bir seksen ikiye bir otuz. E, aracın bu yüzünde otuza yetmiş karavan camımız. E, burada dış ledi iki tane kullanmamızı istediler. Bir kapı girişinde, bir de arka camın üstünde.
Evet.
E, Fiamma dört metre tente kullandık. E, diğer isim, e, torun ismi. Bu tarafa baktığımızda e, kapaklı menfezimiz, kış kapaklı tamamıyla. elliye doksan sürgü kapı camımız. E, içeriye girdiğimizde e, iki yüz yirmi volt priz girişimiz. Burada e, bir tane boy dolabı. Raflı e, genişçe bir dolap buzdolabı üzerinde. E, buzdolabımız kendimize ait bir kilit sistemi gerçekleştirdik.
Kaçtık?
İki kademeli, istediği an istediği yere sıkıştırabiliyor.
Tamam.
Dolap iki yüz yirmi litrelik.
Dolap iki yüz yirmi litre mi dolap?
Evet, dış kaplamasını gerçekleştirdik.
on iki volt mu?
on iki volt.
on iki volt. Bu arada buradaki dolaplarımız da var. Ee, sağlı sollu dört tane dolabımız var.
Evet. Evet.
Işık sistemi burada da var.
Evet.
İki tarafta da.
Cam kapaklı ithal ocağımız.
İki gözlü çakmaklı.
İki gözlü ve çakmaklı.
Evet.
Çift ventilli. Ee, normal bataryamız.
Evyemiz.
Siyah ve evyemiz. Ee, çakmaklık girişimiz. iki yüz yirmi volt priz girişimiz. Truma Boiler'ın e, kumandası. Küçük bir baharatlığımız var burada oluşan. Bu tarafa doğru geldiğimizde e, görüntüsü güzel bir e, dış banyo girişi yaptık. Bir kamera yandırın.
Evet.
E, içerisi bu şekilde. Fanlı hekimiz var orada.
Tufanda.
yirmi sekize yirmi sekiz.
Evet. Tuvalet maceratörlü mü?
Majörtörlü tuvaletimiz ve taharat musluğu. Ee, bununla birlikte banyo e, perdemiz ve Dolphin karavana ait.
Hocamı çok güzel yapmışsınız.
Evet, evet. Gayet güzel bir görüntüsü oldu onun.
Dokunmatik lamba.
Dokunmatik lambamız devamlı surette zaten hepsi bunlar standart içerisinde olan şeyler.
Evet.
Buraya geldiğimizde emniyet kemerli üç artı bir bir e, projeye sahip bu araba. Emniyet kemerlerimiz burada.
Bunlar olmak zorunda değil mi?
Tabii ki kesinlikle olmak durumunda.
Yani trafik kanununa göre olmak zorunda.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Buna ekstradan bir yavru masa yaptık. Buradan açılabilen şu şekilde. Şöyle kalan, bu şekilde kullanılabilen.
Çok güzel. Çok güzel. Koltuklar dönebiliyor zannedersem.
Koltukların her ikisi de dönüyor.
Dönüyor.
Evet. Şöyle.
Hı. Televizyonumuz dönüyor herhalde.
İstenildiği takdirde e, dışarıdan izleme de gerçekleştirebiliyor.
Evet.
Şu şekilde.
O da çok hoş.
Şu şekilde.
Evet.
E, koltuğumuzun altında bir adet ayakkabılık.
Çok güzel.
E, her zaman klasiklerimizden biri. Uzatma masamız. Ve altında e, istenildiği şekilde terliklik ya da baharatlık olarak kullanılabiliyor burası da. Saklama yeri. Burada bir dış masamız. Şu şekilde gerçekleşiyor.
Hemen sofraya koyup yemek yiyelim yani. Evet.
Evet, burada <laughs> tabii keyifli kahveler, keyifli çaylar içilebilir.
Evet. Evet.
Ee, dolayısıyla çok zevkli, güzel bir araç meydana çıktı yine.
Peki e, yukarıdaki donanımı bize anlatır mısınız?
Ee, yukarısında üç tane iki yüz beş wattlık güneş paneli, ee, üç tane yüzlük jel akümüz, alt tarafta bin iki yüz watt invertörümüz, kırk amper M P P T'miz, ee, dışarıdan içeriye şarj cihazı, arabanın yaşam aküsünden ee, bu tarafa bir bağlantı var. Aslında ana aküden yaşam aküsüne E, D C to D C Charger dediğimiz e, bir sistem var. Yaşam aküsünü devam surette seyir halindeyken besliyor. E, gayet güzel. Hani yaptığımız işlerin tamamında bir sıkıntı yaşatmıyoruz hiç kimseye. Dolayısıyla yaptığımız ürünlerin tamamıyla arkasındayız ve bu işi gerçekten gönülden ve severek yapıyoruz. Şimdi e, değerli arkadaşlarım, en son söyleyeceğim nokta ve kelime şudur. Bizim sloganımız hayallerinizi ertelemeyin. Ama bir şey daha söylemek istiyorum. Karavan alırken son derece dikkat ettiğimiz, edeceğimiz tek şeylerden bir tanesi şu. Hayallerinizi kabusa çevirmeyiniz. Bundan ne demek istediğimi lütfen ee, bir takım şeyleri göz önüne alarak pay çıkartalım. Çünkü ürünü yapmak, ürünü doğru yapmak ve ürünü doğru sunmak çok önemli. Bu kelimeyi bundan bağdaştırabiliriz.
Peki. Teşekkür ederiz Atilla Bey. Ee, çok güzel bir söyleşi oldu.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Ee, arkadaşımız aracını sağlıkla, sıhhatle ailesi, daha doğrusu ailemiz diyelim.
Kazasız belasız kullanmaları nasip olsun.
Siz kullansınlar. Evet, teşekkürler.